Hanımefendi zaten arabada içki, zaten arabada ticari araçlarda içilmiyor.
Böyle şoförlük yapılmaz. Yok yok. Öyle bir şey değil, bu özel araba.
Özel araba sizin kendi arabanız.
Özel araba bu. Hayır, hayır, yanlışınız var.
Çay içmeniz tamamen yasak. Maske takmak, zaten maske takmak zorundasınız.
Öğrenmiyorsun. Hayır, hayır, hayır. Çay içemezsin diyemezsin sen bana.
Çay içemezsiniz. Virüs zamanında çay içemezsiniz hanımefendi.
Hayır, hayır, diyemezsin bunu. Yok, sen bilmiyorsun taksiciliği, öğreneceksin.
İçemezsiniz hanımefendi. Hanımefendi, maske indirmek tamamen yasak.
Beni bırakır mısın?
Metroya geldik zaten.
Evet, benim acelem var. Seninle uğraşamam. Sana gerekli dersi verecekler.
İnşallah bekliyorum.
Evet, bekle bekle. Çok şaşıracaksın.
Gerçekten şaşırmayı bekliyorum hanımefendi.
Evet, çok şaşıracaksın.
Maskeyi tak dediğim için böyle eğer olay çıkıyorsa tabii ki bekliyorum.
Evet. Maskeyi tak diye değil.
Evet, maskeyi tak dedim diye.
Terbiyesizliğinden dolayı.
Çay içmenize tabii ki izin vermem çünkü maske takmak zorundasınız. Buyurun ve metroya geldik.
Evet. Benim acelem var. Hastam var. Seninle uğraşamam. Anlayacaksın ne olduğunu. Şuradan al 15.
48. İkinci arabasın. 54 yok.
15 14 Çay içmeden şöyle buyurun.
Yukarı gel.
Maskenizi takmanızı iyi öğrenin çünkü video kaydı da var elimde. Şu an telefon kayıtta zaten.
Yok yok. Maskemi takıyorum. Sen terbiyesizlik yap.
Şöyle bakın. Hayır, maskenizi takma, çay içtiğiniz zaman için söylüyorum.
Evet, terbiyesiz. Çay içiyorum.
Şu an zaten kameradasınız.
Evet, çay içiyorum. Çay var elimde.
Çay içemezsiniz ticari arabada.
İçip kapatırım.
Lütfen inip gidebilir misiniz?